Merhabalar. Bugün e, psikiyatrik bir sorun olduğunda ilaç tedavisi mi almak gerekir yoksa psikoterapi mi almak gerekir? Hangi tedavi daha iyidir? Daha tercih edilesidir? Bu konuya değinmek istiyorum. Bu biraz çetrefilli bir konu ve böyle bir sorunun cevabı herhangi bir video ile verilebilecek kadar basit bir cevap değildir. Çünkü bu sorunun cevabı kişiye göre, kişinin yaşadığı sorunlara göre, bu sorunların şiddetine göre, kişinin içinde bulunduğu koşullara göre değişebilen bir cevaptır. O yüzden böyle bir zorlanmanız varsa ilk yapmanız gereken şey bir profesyonelle görüşmek. Yani bir çocuk ergen psikiyatristi ya da bir erişkin psikiyatristi ya da bir klinik psikolog ile görüşüp beraberce e, karar vermeniz, sorunlar masaya yatırıldıktan sonra beraberce karar vermeniz yapılacak en doğru şeydir. Bunu bir kenara bıraktıktan sonra gelelim benim bahsetmek istediğim genel bilgilere. Ben bu videoda size bazı genel bilgiler vererek bazı farkındalıkları kazandırmak isteyeceğim. Çünkü biraz kafalar karışık bu konularda gördüğüm kadarıyla. Önce şunu söyleyeyim. İlaç tedavileri öcü tedaviler değillerdir. Ailelerin bu konuyla ilgili çok ciddi korkusu var. Hatta ciddi bir kaçışı var gördüğüm kadarıyla. Bu, bu yanlış. Yani eğer sizin için doğru olan ya, ya da çocuğunuz için doğru olan tedavilerden birisi buysa buradan kaçmak size ve çocuğunuza zarar verecektir. O yüzden bu korkularınızı bir kenara bırakıp ya da bu ön yargılarınızı demek daha doğru olur. Bir kenara bırakıp önce olayın mantığını ve özünü anlamak bence en doğrusu olur. Ee, bir hekime başvurduğunuzda hekim bazen gerçekten de ilaç tedavisini öncelikli tedavi olarak seçebilir. Bu daha çok hangi durumlarda karşılaştığımız bir seçim oluyor? Sorunun şiddeti çok yüksek olduğunda. Yani yüksek şiddetteki sorunlarda psikoterapiler de yeterince etkili olamıyorlar ya da kişiye psikoterapi uygulayabilecek bir, nasıl diyelim, ilişki kurulamıyor sorun çok yoğun olduğu zaman. Kişi o psikoterapi sürecine giremiyor. Sürece angaje olamıyor, dahil olamıyor. İşte atıyorum çok ağır depresyonu yüzünden, çok ağır kaygıları yüzünden ya da neyse yaşadığı zorluk, problem. O yüzden bazen de ilaç tedavileriyle hakikaten de e, şey gibi düşünün, yani o yanan alevi önce bir söndürmek gerekir, değil mi? O yüzden bazen öncelikli tedavi ilaç tedavileri olabilir ya da sorununuzun doğası gereği psikoterapi uygulanabilecek bir sorun değildir. Yani doğası gereği zaten psikoterapilerle yol kat edilemeyecektir de e, bir ilaç tedavisiyle ilerlemek gerekecektir. Yani bir bipolar bozukluğu sadece psikoterapiyle toparlayamazsınız, işte ağır manik ataklar geçiriyorken kişi ya da bir psikozu ya da ağır bir D H B'yi ya da ya da diye bu çoğalır gider. Yani mevcut e, zorluklarınızın doğası da şekli de ilaç tedavilerini mecbur kılıyor olabilir.
Şiddeti dışında şekli, dediğim gibi sorunun ne olduğu da önemli. E bununla beraber e, psikoterapi dediğimiz şey kişiyle karşılıklı işbirliği içerisinde ilerler. Yani psikoterapi kişinin de isteği ve sürece aktif katılımıyla ilerleyen bir süreçtir. Yani hiç istemeyen bir kişiye karşınıza alıp zorla psikoterapi uygulayamazsınız. Yani bardağa doldurulan bir su gibi değildir psikoterapi süreci. İşte karşı taraf pasif, ona bıdı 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 konuşan ve bir şeyler aktaran birisi yoktur. Psikoterapi aslında nasıl diyelim, ne diyebilirim? Dans gibi olabilir belki. Yani değil mi? Dans etmek için iki tarafında karşılıklı bir işbirliği ve nasıl diyelim bir ahengi gerekir. Psikoterapi de böyle. Yani dans etmek istemeyen bir insanı alıp zorla sürükleyemezsiniz. O zaman o dans olmaz zaten. Psikoterapi sürecinde de iki tarafın da gönüllü, istekli ve sürecin içerisine dahil olmuş olması gerekir. Bunun dışında, bunun dışında aslında altını çizmek istediğim şeylerden bir tanesi şu. Psikoterapiler için şöyle düşünüyor zannediyorum aileler ya da insanlar. Hani konuşma terapisi gibi, yani sadece konuşulan ya da her, her konuşulan şey psikoterapiymiş gibi bir algı oluyor. Bu da yine yanlış e, algılardan bir tanesi. Evet, tabii ki dil ve konuşmayı bir araç olarak kullanırız psikoterapide ama her konuşma psikoterapi değildir. Psikoterapi seçtiğiniz ve benimsediğiniz ekole göre, yani size artık hangi psikoterapi ekolü uygulanıyorsa, işte mesela ben bilişsel davranışçı terapi uyguluyorum. Geçmişte bir dönem kabul ve kararlılık terapisi uyguladığım bir dönem vardı. İşte E M D R'ı, E M D R terapisini öğrenmek için yine kullandığım bir dönem olmuştu, şu an aktif kullanmasam da. E, ya da başka terapi ekolleri de var baktığınızda. Hangi terapi ekolünü kullanıyorsa terapistiniz ya da psikiyatristiniz ya da psikoloğunuz, ona özgü bazı teknikler vardır terapide kullanılan. Yani sadece konuşulan bir süreçten değil, profesyonel anlamda teknik kullanmayı gerektiren bir süreçten bahsediyoruz. E tabii ki bu teknikler de kişinin rastgele öğrendiği bir şey olmuyor. Öyle kitaplardan da öğrenilmiyor. Aslında bunun için e, terapistiniz ciddi bir eğitimden geçmiş. E, bu eğitimin üzerine bir de bizim süpervizyon dediğimiz, yani uyguladığı terapileri bu terapi konusunda oldukça deneyimli olan bir süpervizöre danışarak, o görüşmeleri götürerek, yani evet ben böyle böyle konuştum, karşılığında şunları şunları söyledim ya da bu bu teknikleri uyguladım ama ne kadar doğru yaptım, değil mi? Ya bunların öyle bir süpervizyon sürecinden geçmesi gerekir. Bundan sonra ancak yetkin, alanında iyi, hakikaten bir terapist olabiliyor bir insan. E, tabii ki e, Tabii ki bu kadar kendini yetiştirmiş bir terapist bulmak ayrı bir zorluk. Yani değil mi? Demek ki konuştuğunuz her insan, e, psikoterapisttir anlamına gelmiyor bu. Konuştuğunuz her psikolog, her psikiyatrist psikoterapisttir anlamına gelmiyor bu. E, ama Ama tabii burada şunu da söylemek isterim. Yani illa çok profesyonel olmak zorunda mı? Olması en ideal. Evet, bir psikoterapistin bir alanda ciddi eğitimler almış, süpervizyonlar almış, kendini yetiştirmiş olması en ideal. Ama her zaman bu ideale ulaşmak mümkün değil. Hiç yoktan iyidir diyeceğimiz bazı şeyler de var. O da işin ayrı boyutu. Oralara şimdi <laughs> girmeyeceğim ama biz birazcık buradan yürüyelim. Böyle bir psikoterapist bulmak zor. Hadi diyelim ki buldunuz. Bulduğunuzda da e, bunun ciddi bir ekonomik bedeli var. İster istemez var. Aksi mümkün değil. Yani rastgele bir konuşma olmadığı için psikoterapi süreci oraya yapılmış bir sürü, e, yatırılmış bir sürü emek var. Yatırılmış bir zaman var. O eğitimlerin her biri paralı eğitimler, ciddi ekonomik bedeller ödüyor. Psikoterapist de o eğitimleri almak için, o süpervizyonları almak için çok ciddi bir aylarca, yıllarca süren bir emek veriyor. E tabii ki de bu emeğin bir ekonomik karşılığı olacak. Muhakkak ki olacak. Dediğim gibi aksi mümkün değil. Yani bazen böyle iyi bir e, alanda kendini yetiştirmiş bir psikoterapist bulmanın zorluğundan, bazen de ekonomik olarak ona ulaşmanın, öyle bir psikoterapist varsa bile ekonomik olarak ona ulaşmanın zorluğundan kaynaklı e, psikoterapi sürecine giremeyen bir sürü insan var. İnsanların çoğu bu gerekçelerle psikoterapi sürecine giremeyebiliyor, bunu arzulasalar da. E, konu birazcık dağılıyor olabilir ama madem amaç farkındalık yaratmak ve bu kadar geniş bir <laughs> okyanusta yüzüyoruz, o zaman aklımıza geldiğince birazcık konuşalım. Buralara ulaşmak zorsa ve sizin ciddi bir sorununuz varsa, bu sorunun sıfır müdahale, yani hiç müdahalesiz kalmasındansa bazı müdahaleleri alması tabii ki daha tercih edilisidir. İşte hep o şikayet ettiğiniz devlet hastanelerinde ya da işte ne bileyim böyle kurumlarda süreler çok az diyorsunuz ya, beş dakikada gördü ilaç yazdı gönderdi, on dakikada gördü ilaç yazdı gönderdi. E tabii ki de bunun ideal yöntem olduğunu kimse savunamaz. E ama ideale ulaşmak mümkün değilse hiçbir şeye ulaşmamaktansa size fayda sağlayacak bir şeye ulaşmak emin olun daha tercih edilesi. Emin olun daha tercih edilesidir. Yani hekimliğin her zaman ilk şeyi önce zarar vermedir ya, yani size zarar vermeyen e, yöntemlerden en ideali seçemiyorsak, ulaşamıyorsak, yoksa bir şekilde olmuyorsa e, en azından fayda sağlayacak diğer yöntemler seçilebilir.
Yani mükemmel iyinin düşmanıdır diyorlar ya, yani o mükemmele ulaşamadığı zaman iyiye de ulaşmak istemeyen bir sürü insan oluyor. Ya da iyiyi de kötüymüş gibi gösteren bir sürü insan oluyor. Sanki ilaç tedavileri çok kötü. on dakikada bir muayene olmak, aman yarabbim, hani asla olmaz. Yani gönül ister ki tabii ki bir saatte olsun ama olmuyorsa bu sizce gerçekçi mi? Kaç milyonluk ülkeyiz. Yani mümkün mü sizce her insana, her, e, psikolojik zorlanması olana bir saat zaman ayırmak, elli dakika zaman ayırmak? Biraz da sağduyulu olmak lazım. Bu maalesef mümkün değil. Dünyanın hiçbir yerinde mümkün değil. E, hal böyle olunca, e, böyle bir durumda işte ağır depresyonu var diyelim ki bir kişinin, sıfır tedaviyle bırakıp onu intihara sürükleyen bir sürece göndermektense yapılması gereken şey neyse ve hangi koşullarla ne yapılabiliyorsa zarar vermeyecek, ona fayda sağlayacak ama en idealde olmayabilen yöntemler tabii ki de seçilebilir. Tabii ki de yapılabilir, tabii ki de uygulanabilir ve tabii ki de değerlidir bu yöntemlerde. O yüzden devlet hastanelerinde, ben de yıllarca devlet hastanesinde çalışmış bir hekimim. En nihayetinde üniversite hastanesinde çalışmış bir hekimim. Ee, tabii ki de oradaki hekimler de çok değerliler ve çok değerli işler yapıyorlar. Önce bunun altını çizmek isterim. Dediğim gibi yani ideal belki burada oluyor olabilir. Ona ulaşamıyorsak yapılması gereken neyse onu yapmak da lazım bazen. Ee, evet, konuyu birazcık dağıtmış olabilirim ama burada önemsediğim birkaç şey vardı. Bunlardan ilki, bu karar bir profesyonelle kişiye özgü olarak verilmesi gereken bir karar. İkincisi, ilaç tedavileri sanılanın aksine, e, bazen hayat kurtarıcı, e, nasıl diyelim, bazen gerçekten hayat kurtarıcı ve ideale ulaşamadığımız zamanlarda da yapılması gereken şeylerdir. E, bunun dışında bazen de mecburen, alternatifsiz olarak mecburen kullanılması ve seçilmesi gereken yöntemlerdir. Yine bunu gerekçeleriyle beraber hekiminizden öğrenmek, e, en doğrusu olacaktır. Yani neden bu yöntemi seçiyoruz, bunun gerekçeleri neler, e, gibi bir bilgiyi görüştüğünüz hekimden pekala edinebilirsiniz. Bir diğer üçüncü vurgulamak istediğim şey, e, psikoterapi demek sadece konuşmak demek değildir. Ha, konuşmanın da tabii ki kişiye kattığı bir ilişki, o ilişkiden, iyi ilişkiden doğan bir iyilik hali muhakkak ki olur. Ama biz psikoterapiden kişinin farkındalık kazanması ve kendi sorunlarını kendisinin çözme becerisini kazanması olarak bakıyorsak, e, işte burada daha profesyonel bir Psikoterapi süreci devreye girmelidir. E, üçüncü vurgulamak istediğim şey bu. Ama her zaman da böyle bir psikoterapiste ulaşmak zor değil çünkü sayıları çok az. E, onun dışında hadi diyelim ki çevrenizde var. Ekonomik olarak bunun ciddi bir bedeli var. E, aksini beklemek mümkün değil. Çünkü kişinin zaten oralara gelmesi için harcadığı ciddi bir, e, nasıl diyelim, hem süreç hem ekonomik bedel hem zaman hem emek, bir sürü şey oluyor. E, gibi bir durum var. Hal böyle olunca sürece biraz daha tepeden bakmak, yani psikiyatrik ve psikolojik sorunlara biraz daha tepeden bakmak, biraz daha geniş gözle bakmak, hiçbir tarafı aşırı yüceltmemek, hiçbir tarafı aşırı köreltmemek, işte ilaç tedavileri çok kötüdür, yanlıştır, psikoterapiler mükemmeldir, yüksektir gibi bakmamak. Burada duruma, koşullara, kişiye göre olabilecek en doğru tedaviyi seçmek yapılması gereken yegane şey diye düşünüyorum. <laughs>